Şamil.
Evet, öncelikle bugünkü mücadeleden dolayı bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum.
Bugün
1-1'den sonrasında açıldık. Güzel bir galibiyet oldu bizim için. Moral oldu.
Bekliyorduk.
Yeni kurulan bir takım. Bekliyorduk. İyi oldu. Buradan önce takım kaptanımıza daha sonra arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ayrıyeten de bir teşekkürü de karıma ediyorum. Beni halı sahaya gönderdiği için.
Biz de buradan teşekkür edelim.
Kaptan da.
Muhammed, bugün maçın sonlarında da olsa boş kale kaçırdın bir tane. Bir sonraki pozisyonda da Şamil'de topu bırakmadığı için kızdın. Şamil dönüp deseydi 2 dakika önce boş kale kaçırdın, niye bırakayım? Haksız mıydı sence?
Kesinlikle haklıydı. Ya şimdi maç tempolu bir maçtı. Maçın başından sonuna kadar hiç maçı bırakmadık zaten ve yorulduk. İster istemez ayaklarımızda bir yorgunluk hissi de oluyor. Futbol bu, kaçırmak ve atmak var. Güzel maçtı. Rakibin ayağına sağlık çünkü rakip çok centilmendi aslında.
Bravo. Tebrik ederim rakibi.
Geçen maçı biz eksiktik. Kadromuz eksikti. 5-2 kaybettik. Ama 7-1 intikam aldık onlarla bir nevi. Ama güzel maçtı. Herkese iyi akşamlar diliyorum ben.
Teşekkürler.
Bravo kaptan.
Öncelikle herkesin ayağına sağlık. Güzel bir mücadele oldu. Dediğimiz gibi yeni kurulan takımız. Mücadelemiz iyi. Daha önümüzdeki maçlara daha da mücadele edip üstüne katıp puanlar almak istiyoruz. Bugün hatalı gol yedim ama telafi ettim diye düşünüyorum.
Bravo. Güzel.
Şimdiden herkesten özür diliyorum.
Bravo Engin.
Bravo hocam.
Ben iki cümle konuşacağım. Birincisi rakip takımı gerçekten kutlarım. Ayaklarına emeklerine sağlık. İkincisi de kendi takımımı kutlarım. Bravo.
Eyvallah kardeşim.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar.